Sayı bilmecesi 3x3 kareler üzerinde 4 işlem gerektiren bir kalem oyunudur. İşlemlerin sonuçları verilmiştir. Bizim yapacağımız kareler üzerinde boş bırakılan kutulara gelmesi gereken rakamları bulmak. Bunun için 1'den 9'a kadar olan rakamlar kullanılabileceği birinci aşama veya 1'den 20'ye kadar rakamların kullanılabileceği ikinci aşama şeklinde kalem oyunlarımız mevcuttur. Şimdi bunları işlem yaparak daha iyi görebilelim. Evet, yapacağımız birinci işlem 1'den 9'a kadar olan rakamları kullanarak burada verilmiş olan toplama, bölme, çarpma ve çıkarma işlemlerinin sonuçlarını eşitleyebilmek. İki sayının toplandığı zaman 15, buradan burası çıkarıldığı zaman 1, buradaki sayıyla buradaki sayının çarpımı 24 ve buradaki sayıyla buradaki sayının bölümü de 2 olacak şekilde 1'den 9'a kadar olan rakamları yerleştireceğiz. Sayı bilmecesinde işlemleri doğru yapabilmek için bölme işlemi tarafından başlamak daha akıllıca olur. 2 sonuç olduğuna göre 2'nin katlarını bularak üst tarafa yazabiliriz. Çünkü buradaki sayı buraya bölününce sonuç 2 olmuş. 2, 4, 6 ve 8 olabilir diye yazıyoruz. Aşağıya 1'e bölünebilir, 2'ye bölünebilir, 3'e bölünebilir veya 4'e bölünerek 2 sonucunu verebilir. 2 buraya 10 yazamadık çünkü 9'a kadar olan sayıları kullanacaktık. Şimdi bu tarafa geldiğimiz zaman, çarpma tarafına geldiğimiz zaman 24 sonucunu verecek 2'nin katları, mesela 1'i eliyoruz, 24 ile çarpılmaz. Çünkü 9'a kadar olan sayıları kullanacaktık. 2'yi eliyoruz, çarpılmaz. 3, 8 kere 3 24, 8 olabilir diyoruz. Ve 4, 6 kere 4 24 olabilir diyoruz. Şimdi buradan 6'yı 3'e bölersek 2 olabilir. 8'i 4'e bölersek 2 olabilir. 6 olursa 9 olabilir diyoruz. 9'dan da 8'i çıkarsak 1 olabilir. 6 olursa dedik. 2 ve 4'ü eledik. 3 ve 4'ü burada bıraktık. Buraya ihtimalleri yazdığımız zaman 6 ile neyi toplarsak 9'u toplarsak veya 7 ile de 8'i toplarsak 15 yapar. 7'den 6 çıktı 1 olabilir. 6'dan pardon 6, 9 daha 15 olabilir. 6'yı 3'e bölersek 2 olabilir ama 2 ile de 8'i çarparsak 24 olabilir şeklinde her ikisi de ihtimal dahilinde yazabileceğimiz sayılar. Yani iki tane çözüm olmuş oldu bu işlemimizin. 6'yı 3'e bölersek 2 olabilir. 3 ile 8'i çarparsak 24 olabilir. 9 ile 9'dan 8'i çıkarırsak 1 olabilir. Bazı işlemlerde iki çözüm ortaya çıkabilir. Bunu göz ardı etmeyeceğiz. Veya dedik ne olabilir? İkinci ihtimal 8'i 4'e bölersek 2 olur. 4 ile 6'yı çarparsak 24 olur. 7'den 6'yı çıkarırsak 1 olur. 8, 7 daha 15 olur. Şeklinde iki farklı çözümü çıktı bu işlemimizin. Şimdi ikinci işlemimize bakalım. 1'den 20'ye kadar sayıları kullanarak eşitlikleri sağlayalım demişiz. Gene 5'in katlarını bulacağız buraya. 5, 10, 15 ve 20 şeklinde yazdık. Bölümleri ne olabilir? Şimdi burayı önce çarpım tarafının ihtimallerini tam yazalım. 5 ile 20'den büyük sayıyı çarpmamız gerekeceği için 5'i eledik. 10 ile 18'i çarparsak 180 yapabilir. 15 ile 12'yi çarparsak 180 yapabilir. 20 ile 9'u çarparsak 180 yapabilir. 3 ihtimalimiz kaldı. O zaman buradaki ihtimalleri yazalım. 10'u 2'ye bölmüş olabiliriz. 5 olur. 15'i 3'e bölmüş olabiliriz ve 20'yi de 4'e bölmüş olabiliriz diye ihtimallerimizi yazdık. Şimdi buradaki ihtimallerimizi de yazalım. 9 ile 2'yi toplarsak 11 olabilir. 3 ile 8'i toplarsak 11 olabilir. Ve 4 ile 7'yi toplarsak 11 olabilir. Şimdi ihtimalleri değerlendirdiğimiz zaman 18'den 9'u çıkarırsak 4 sonucunu vermiyor. 8 ve 7'yi çıkardığımız zaman da 4 sonucunu vermiyor. Onun için 18'i sildik. Buradan da 10'u sildik. 12'den 8'i çıkarırsak 4 olabilir. 9'u 12'den 7'yi çıkarırsak 5 olur. 9 ihtimaline bakalım. 9'dan 8'i çıkarırsak olmuyor. 9'u çıkarırsak 1 oluyor. 7'yi çıkarırsak 2 oluyor. O zaman 9 ihtimalini siliyoruz. Buradan bu 9 ihtimali ve bunu da çıkarıyoruz. O zaman burası ne oldu? 12'den 8'i çıkardık. 4 oldu. 12 ile neyi çarparsak sonucumuzu veriyordu? 15'i çarparsak 180 sonucumuzu veriyordu. O zaman 15'i 3'e bölersek 5 sonucumuzu veriyordu. 3 ile 8'de toplarsak 11 sonucumuzu veriyor. Tek çözüm yollu bir sayı bilmecesi oldu.